Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars yeni karakter gelmişti, Berry. Ben de ona oyuna girdiğim an tek attım, yani tek. Direkt tek attım. O yüzden video çekmeye karar verdim. Video çekeceğim. O yüzden video çekiyorum.
Very nice.
Azıcık oynadım nasıl karakter olduğunu öğrenmek için. Başlayalım o zaman. Berry ile oynadığım ilk an zaten ikinci oldum. Yani güzel oynadım. Yani kupama göre bir de. 17.000 kupayım. Rakiplerimiz güçlü, dişli rakiplerden.
Ain't no valley low enough.
Dondurma atıyor.
Salty, sour, sore.
2 dakikada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar derken öldük. Neyse, azıcık bir şeyler yaşadım, o yüzden bıraktım. Tekrar oynayalım. Hey Allah, yatalım vallahi. Güzel video yani olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizin için.
Candy is my power.
Aa, bu ölür. Öldürdüm. Öldürdüm. Zehirli bu. Sen nereye kaçacaksın? Ben öldüm ben.
Mistakes just happen.
Kötü oynamaya başladık. Kötü oynamaya başladık.
Great. Time for more humiliation. Very nice to meet you, Sparkles.
Bu turu yeneceğimi düşünüyorum. İkinci olabilirim. Birinci de olma. Birinci olmayacağım. Net. Olamayacağım diye düşünüyorum. Arkadaşlar arkadan annemin sesi gelebilir. Kusuruna bakmayın.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Derken 7 savaşta kaldı. Daha geliyorlar. Ne üzülüyorsun sen, beni yersin. Tamam, ikisi birbirini orada çiğ çiğ yerken ben basayım şuraya. Bastım mı alıyorum bak arkadaşlar. Bu oyunun öyle bir şeyi var. Bir oyunun öyle bir şey var. Bastım mı alıyorum valla. İyi bastık ama. Sen mi alacağım? Alırım. Ama nadiren derken oluyordu. Nihat görüşürüz.
This.
Yıkım 8 yıkım.
So many emotions.
Ne yapıyorsun? Bu tur benim. Bu tur senin değil, benim çocuğum. Benim. Yes, ve ben kazandım. İşte bu.
So amazing.
Hadi bana gelecek, çok merak ediyorum. Acaba ne gelecek? Yani çok merak ediyorum. Asla. <laughs> Asla deyince Max benim. Max Brawl Stars. İyi aslında ama bakmayacağım daha. Kanıyorum. Acaba Berry için kostüm var mı? Sizin için Berry'yi test ediyorum yani. Öyle. Yani ben de nasıl oynandığını bilmiyordum. Araştırdım, ettim, yaptım. Çift hesaplaşma girelim. O şey gerek bu sefer de. Savaş topu girelim. Savaş topunda nasıl etkili ona bakalım. Savaş topunu saklanarak kullanacağım. Bunu içimden böyle bir his geliyor. Güçlüyüz. Onlar da azıcık güçlü diyebilirim.
Great. Time for more humiliation.
Biz hep şeyiz yani. Güzel karakterler, onlar hep kötü sakin eski karakterler. Bizden şey, ama bir tane yani iyi takım. Gol attık.
It's gonna be a sweet ride. So me.
Tamam. Gol attık. Net.
Sweet and sour candy.
Kolay oldu ya. Hiç kimse öldüremedim. Ama yıldız oyuncu oldum lan. Kimseyi öldürmedim diye düşündüm aslında. Kimse gelmeyecek. Tamam.
Here comes an extra scoop of
Biz güzel takımız ya. Onlar da güzel takım. En çok zorlayacak bizler. Gitmem. Gitmezsen gitme. Al gol attı. Yappi.
Time to turn that frown.
Grup. Drago gol attı yani Grup Novia. Bir tane ben atayım be. Sonunda ben atayım. Heh, ne dersiniz? Heh. Yendik. İki maçtır kolay gidiyor ya.
Many emotion. Sweet and sour candy's my power. Here comes an extra scoop of berry sour.
Evet, bunlar güçlü dişli rakipler.
Tears for dessert.
Severiz. Ah be, istediğim gibi olmadı. Ama ben Brock'u alırım. Ben Brock'u alırım. Aldım bak, aldım. Yes. Erken ölmeyin de gol yemeyelim. Ha, doğru. TR gol attı.
Sweet and sour candy is my reality.
Türk herhalde. TR tezahürat. Hayır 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 hayır.
Not gonna
Son anda savunduk ya. Defansın dediği gibi savunuyoruz yani.
Great time.
Takım daha doğrusu savundu. Ben çok bir şey yapamam.
Sweet and sour candy's my
Kale boş. Benim için daha kolay. Yani easy. Öyle de peasy. İlk konuya gol attığım maç bitti. Kötü oyuncusu da seçelim. Aslında bu seçilebilirmiş ya. O daha yani. Gol attım hiç. O da gol attı. Yoksa seni anlamıyorum ya.
Time to turn that frown further.
Bu ne? Açayım bakalım arkadaşlar, belki çıkar. Çıkmadı.
Super rare.
Allah'ım bir kere efsane bir efsane bir ne olacak ya?
Başlıyoruz.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Ay ya, gitmedi. Ben aslında finalde bir şey oluyor da bir şey olmadı. Tamam, ben de o top. Ben de de gol girer mi gelmedi. Buraya atarsam girer. Öldüm ama attım. Direndik, Türk gücü. Arkadaşlar, Türkiye'miz Hollanda'yı yener mi? Yorumlara yazın.
Like to beat the rush.
Ha, ben havada gol desem ama bu sefer hepsi donacak.
Comes the big boom.
Aa! Ne var? Tamam, Elliot istedi, Elliot attı. Başladım. Elliot maçın adını.
It's gonna be a sweet ride.
Ha, bu açıldı. Ne var burada? Gereksiz sonra. Oo.
Great. Time for more humiliation. Always Self-destruction.
Aa, öldü. Ama yeni gelen karakter, yeni gelen kostümü de sen gelmiş.
Very nice.
Kiril gol attı.
Is my power.
Aha, çok güzel ya bu. Ben ölürüm ben. Ben öldüreceğim. Tamam. Hiper şarjlı. Attı golünü ve maç bitti. Bayağı açıldı, açalım bari. Efsane ve efsane ve kadar çok. Bunu başka bir şey bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.